Merhaba, ben Gülçin Akdoğan.
Merhaba, ben Gülçin Can.
Merhaba, ben Görkem Işık.
Merhaba, ben Hakan Çetinkaya.
Merhaba arkadaşlar, bu derlemede yapay zeka tabanlı ağrı ve anksiyete üzerine müzik ile terapi konusunu ele alacağız. Ağrı ve anksiyete kavramları günümüzün önemli ve sık rastlanan sorunlarından biridir. Farmakolojik yöntemlerin dışında müzik türlerinin tedavide kullanımı bu sorunları gidermede asırlardan beri süregelen bir konudur. Asırlardır alternatif bir tedavi yöntemi olarak kullanılan müzik ile terapi ve son yüzyılda gözde başlıklardan olan yapay zekanın birlikte çizileceği yeni yol oluşturmaya çalışılmış ve müzik ile terapinin ağrı ve anksiyete yönetiminde yapay zeka teknolojisi tabanlı değerlendirme modelinin etkinliğini ortaya konulmaya, konuya dikkat çekilmeye çalışılmıştır. Şimdi ise bu ağrı ve anksiyetenin kavramlarını biraz tanımlayalım. Ağrı kavramının günümüzde en geçerli tanımı Uluslararası Ağrı Araştırmaları Derneği Taksonomi Komitesi'nce yapılmış olup bu tanıma göre ağrı, var olan veya olası doku hasarlarıyla paralellik gösteren veya bu hasarlar ile tanımlanabilen, hoşa gitmeyen, duygusal ya da emosyonel deneyimdir. Sebebi belirsiz, ortada somut bir tehlike olmamasına rağmen kişideki huzursuzluk durumu ise anksiyete olarak tanımlanır. Müzik ile terapi, insanlıkla kendini paralel olarak sürdüren bir kavramdır. Antik Yunan medeniyetinden Türk İslam kültürüne kadar farklı zamanlarda, farklı coğrafyalarda, farklı kültürlerde yaşamış insanlar müzik ile terapiyi bir tedavi aracı olarak görmüştür. Antik Yunan'da bu tedaviyle uğraşan Pisagor, Hipokrat ve Platon, müziğin ruhsal açıdan katkılarını ortaya koymuştur. İslam coğrafyasında ise Elkindi, Farabi, İbn Sina gibi tanınır kişiler bu tedavi hakkında çalışmalarda bulunmuştur. Son yüzyılda ise yoğun bakım ünitelerinde müziğin ağrı ve anksiyeteyi azalttığına yönelik pek çok araştırma yapılmıştır. Kardiyak hastalarında müzik ile terapi ana başlığına geldiğimizde ise kardiyak sorunlar yaşamış hastalara uygulanan terapide kan basıncı, kalp hızı, miyokardın oksijen ihtiyacı, komplikasyonlar gibi birçok önemli değişkende fayda sağlandığı gözlenmiştir. Kardiyak cerrahisinden geçen insanların bu sayılan değişkenlerin yanında psikolojik bir destek sağladığı da gözlenmiştir. Latince karşılığı zihni yitirmiş olan demans, zihinsel fonksiyonların kayıplarının yaşandığı önemli bir defektir. Bu defektin en spesifik örneği Alzheimer'dır. Müzik ile terapinin bu hastalar için yeri oldukça önemlidir. Bu hastalarda uygulanan terapinin ağrı, anksiyete, ajitasyon, uyku bozukluğu gibi önemli yan bulgulara oldukça yararlı olduğu gözlenmiştir. İnme sanılanın aksine vasküler sebeplerden kaynaklanmayıp beyin lezyonlarından köken alan bir gelişim bozukluğudur. Özellikle çocuklarda fiziksel özürlük olarak kendini gösteren bu defekte karşı müzik ile terapi uygulanan hastaların postürü, kontraksiyonu, motor fonksiyonları ve özgüveni gibi niteliklerinde gözle görülür değişiklik saptanmıştır. Kişi periferal unsurların etkisiyle solunum, dolaşım ve sinir sistemi gibi bazı hayati öneme sahip faaliyetlerini yöneten kontrol mekanizmalarında işlevsel anormalilerle karşılaşabilir. Hastane ortamı da bu tarz terörist etmenlerin ev sahipliğini yapabilecek bir mekan olduğundan özellikle yoğun bakım ünitelerindeki hastaların anksiyetik reaksiyonlar vermesi olası bir durumdur. Yoğun bakım hastalarında karşılaşılan depresif reaksiyonların seviyesine kişilerin kişisel farklılıkları ve klinik faktörlerin etkisini incelemek amacıyla yapılan bir çalışmada kırk sekiz saatten fazla yoğun bakım ünitesinde kalan bir hastanın mekanik ventilasyon desteğinde kaldıklarında ağrı ve anksiyete aynı anda yaşadığı saptanmıştır. Yine başka bir klinik araştırma sonucuna göre de müzik terapinin etkili bir girişim olduğu gözlenmiştir.
Son yüzyılda gelindiğinde ise gelişen teknoloji ile müzik terapinin insanların birçok hastalığı üzerindeki yardımcı etkisine yönelik yapay zeka teknoloji tabanlı değerlendirme modelleri oluşturulmaktadır. Vücudun müziğe olan tepkilerini algılamamızda daha hızlı ve daha doğru sonuçlar elde etmemize bize yardımcı olan yapay zeka, duygusal değişimlere duyarlı olduğu bilinen elektrodermal aktivite veya cilt iletkenliği fizyolojik sinyallerini anlamlandırabiliriz. Sinyal elektrotlar cilt yüzeyinde yerleştirilerek ölçülür. Cilt boyunca elektrik akışı rahat bir durumda azalırken stresli görevler sırasında artar. Böylece değişimler takip edilir. Yine cilt sıcaklığı yaygın olarak kullanılan başka bir fizyolojik ölçüttür. Burada cilt iletkenliğini ölçen cihazlarla aynı sensör dağıtım platformu kullanılarak normal olarak ölçülüyor. Vücudun belli bir bölgesindeki dokulardan akan kan hacminin ölçülmesini ifade eden kan hacmi nabız sensörü, genellikle üzerine yerleştirilmiş bir kızılötesi ışık kaynağından yansıyan ışıkların miktarını algılayan bir sensör olarak başka bir fizyolojik sinyaldir. Ağrı ve anksiyete günümüz insanının önemli ve sık rastlanan problemlerinden biridir ve bu durumlar birçok hastada gözlenmektedir. Bu derlemenin temel unsurlarından biri olan müzik terapi ile ağrı ve anksiyeteye ve diğer durumlara yaklaşım birçok hastalık çalışmaları üzerinde kaydedilmiştir. Alzheimer ve demans hastalarında görülen uyku bozukluğunda, ajitasyonda, anksiyetede, depresyonda, ağrı eşiğinde apati iyileşmeler gözlenmiştir. İnme hastalarında değişen sosyal yaşamla beraber görülen depresyonda, anksiyetede, hüsranda iyileşme, özgüvende, bilişsel işlevlerde, motor fonksiyonlarında gelişme gözlenmiştir. Yoğun bakım hastalarında gözlemlenen ağrı, anksiyete, uyku bozukluğu, ajitasyon ve benzeri depresif reaksiyonlarda iyileşmeler gözlenmiş, sistolik diastolik kan basıncı değerlerinin düşüşü, oksijen satürasyonlarının yüksek olduğu saptanmıştır. Kalp hastalarında anormal değişken nabza bağlı görülen anksiyete halinde iyileşmeler görülmüştür. Son yüzyıla gelindiğinde ise gelişen teknolojiyle müzik terapinin ağrı ve anksiyete üzerindeki yardımcı etkisine yönelik yapay zeka teknoloji modelleri oluşturulmaktadır. Bu değerlendirme modellerine göre yapay zeka, ağrı ve anksiyeteyi azaltmaya yönelik uygulanan müzik terapiye karşı verilen tepkileri algılamamızda daha doğru ve daha hızlı sonuçlar elde etmemizde bize yardımcı olur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.